Tolga abi balığı çekiyor yine. İstavrit mi diyorsun?
Tırsı da olabilir.
Ha, geliyor geliyor.
Geliyor.
Kaba bir şey. İstavrit.
İstavrit. Aa baba maşallah. Evet, istavritimizi çektik.
Evet, güzel bir istavrit.
İstavritimizi alıyoruz. Hadi istavrit. Yok. <laughs> Geliyordu ya.
<laughs> Durdur, durdurunca kaçmıştır.
İnan ki geliyordu. Sabah altı buçuk yedilerde başladığımız çinekop avımıza sıyırtma kurşunla devam ediyoruz. Arkadaşımız Evren'le. Evren de sanıyorum istavrit çekiyor şimdi. Var mı usta? Evet. Yavruyu şöyle a a a bunu da gör.
Aa tirsi. Aa tirsi. <laughs>
Evet, tırsı balığı tuttu arkadaşımız. Çok güzel. Ay maşallah. <laughs> Neye niyet, neye kısmet. Tırsı da çıkıyor demek burada.
Tirsi herkes sevmez, çıkıyor abi. Herhalde bu zamanlardan sonra bilhassa Mayıs ayında e, çaparıyla, bilhassa yeşil renk, yeşil tonu tüylerle.
Evet. Hmm.
Herkes sevmez aslında ama tazeyken çok lezzetli oluyor.
Evet, evet. Doğru. Ha, doğru.
Şöyle güzel yamulur da. <laughs>
Balığımız geliyor. Denizin bereketi.
Kaldırdı. Sanki biraz istavrite benziyor.
İstavrit, evet.
Çekiyor musun?
<laughs> Hadi bakalım, hop.
Ah, balık aldı.
İstavrit burada. Evet Evrencim, bugün günün bereketi. Neye niyet, neye kısmet.
Evet.
Çinekop'a baktık. İstavritten gidiyoruz.
Hadi nasıl?
Ya paylaşmak erdemdir.